Merhaba arkadaşlar. Bakın Barbie'miz artık doğumunu tamamladı. Kaç tane bebeğin oldu Barbie? Kaç tane oldu?
Tane.
Hayır. 8 tane bebek oldu arkadaşlar. Tam 8 tane yavru var. Nasıl büyütecek bilmiyorum bunların hepsini. Şimdi biz de Barbie'ye mama aldık geldik. Değil mi kızım? Mama aldık sana, en sevdiğim mamalardan aldık geldik. Paralar dökülüyor. <laughs> Barbie. Nasıl sevmiyorlar, sesini duyabiliyor musunuz? Çok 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 emiyorlar annesini. Barbie, bebeğinin biri popona doğru gitti kızım.
Evet, diyecektim.
Onu oradan alman lazım Barbie. Çok yorgun.
Bir de altta kalmış. Kardeşinin altında.
Çok yorgun görünüyor. Yani 8 tane bebeği normal. Dün akşam saat 9-9.30'a kadar falan doğum yaptı. 5.30'da falan başladı.
Ay bunlar siyah sırtlı mı?
Hepsi kendisine benziyor. 2 tanesi var. Bir Davut diyen kedimiz var ya bizim. <laughs>
Evet, şu iki açık renkli benziyor zaten.
Komik kedi.
Şu altta kalan.
Alttakiler. Evet onlar. Biri birinci doğdu. Biri üçüncü doğdu.
Anne.
Ay gitti bebek vallahi. Nereye gitti bebek?
<laughs> Ay ben de diyorum ki bu altta kaldı herhalde. Emiyormuş orada. <laughs> Hepsi birbirinin üstüne çıkıyor. Sütün yetiyor mu acaba Barbie? Baksana hemen ilermişler ama dün miniciklerdi. Maşallah size. Sen nereye gidiyorsun? Alacağım ama Barbie poposuna doğru uzanınca tırmalıyor. Sanırım alamam. <laughs> Neyse mama vereceğim şimdi birazdan Barbie'ye. Yaş mamanın birisini açsana İrem. Şuraya yanına koyayım da oradan yesin emzirirken. Şimdi çıkmaz o.
Anne. Anne.
Efendim?
Hayır, çiçeğimi çok
Aa, evet, Barbie gibi çok güzel çiçeklerinizde. Kızlar.
Hı.
8 tane yavru oldu kızlar.
Evet. Bir tanesi popo abinin altında kalmış.
Evet, bir tanesi orada kaldı. Yanlış yere gitti ya.
Uçtu mu?
Dur bir dakika alacağım. Bakın arkadaşlar. Bu iki tanesi şimdi Barbie mama yiyor. Normalde aldırtmaz elimize. Zaten fazla da almamamız gerekiyor. Yeni doğdular. Ama çok güzeller. Bunları sevmemek mümkün mü ya?
Yumuşacık.
Çok güzeller.
Anne, anne bir geçin açana. Ben onu çekeceğim.
İşte annem burada.
Anne, anne.
<gasps> Şuna bakın ya arkadaşlar, bakar mısınız?
Çok tatlı. Anne yıkayacak bak şimdi yine.
Hayır annem düşmez, ben onu sıkı tutuyorum. Çok güzeller.
Çok tatlı.
Bakın bir tanesi de burada. Şunun suratına bakar mısınız, bu ilk doğan yavru?
Çok tatlı.
Çok güzel.
Anne, çok tatlı. Anne bak şunu aşağı ben onu çekeceğim.
Evet. Bakın arkadaşlar, şu ikisi <laughs> kavga ediyordu daha demin. Bayağı birbirlerine saldırıyorlar bunlar ya daha şimdiden. Ne yapacağız biz sizi? Siz küçük kavgacı mı olacaksınız ya? He? Sesini duyabiliyor musunuz?
Çok güzelsiniz kızım.
Kime mi korkuyorsun?
Çok güzelsiniz. Şunlara bakın ya.
Ne yapıyorsun?
Şimdi 8 tane yavru var. Acaba kaç tanesi erkek, kaç tanesi dişi? Bakacağız. Biraz büyüsünler. Bakın bakın bakın. Bak nasıl kavga edecekler bak. <laughs> Gördünüz mü? Ya sizi yerim ya. Bakın nasıl kavga ediyorlar. <laughs> Ya şunlara bakın. <laughs> Bak İrem bak nasıl kavga ediyorlar bak. Bak şimdi. Çok güzelsiniz ya. Sen çok yaramazsın. Ne yapacağız seni? Ha, sonunda buldu başka bir tane. <gasps> Şuna bakın bakın ya ne kadar güzel emiyor. Bir şey yapmıyorum kızım. Dokunmuyorum bebeklerine. Gördünüz mü? Onu sokma İrem. Sen niye burada duruyorsun?
Bebeklerden çekiyor.
Evet.
Anne.
Hadi sen yat dinlen Barbie, bebeklerin de emsin. Görüşürüz Barbie.